Bugün gideceğiz. Evet arkadaşlar, dünya. Sıra sıra hepsini yok edeceğiz. Şimdi hangi ilk ahtapotla başlayalım. Şu adamı çağıralım bakalım. Burayı çağır.
Kendi oturduğumuz yeri bile mi?
Hayır. Düş. Oh my god. Bu daha bir şey değil arkadaşlar. Lazer tutabiliyor muyuz? Dondurucu lazer şöyle. Of. Uzay gemileri yok mu? Bunlar çok iyi arkadaşlar. Yani tavsiye ediyorum. Şöyle her yere koyacağım bunları.
Yunanistan sana asla bağımsız etmem.
Eritiyor, eritiyor, eritiyor. Tamam. Bakalım ne kadar eritecek arkadaşlar. Arkadaşlar bunların pek bir gücü yok. Bu nasıl? Bunun da pek bir gücü yok. Bize şey lazım. O makine nerede o makine? Bunu bir deneyelim. Nasıl bir şey? Oha.
Dur, sen bana saldırdın az önce değil mi?
Bırak da yan tarafta bir şey yapıyor. Oha, yeni bir silah gelmiş. Dünya. Oh my god.
Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasını önlüyorum şu anda. Toprak kazandırarak ve ekonomisini daha iyi yaparak.
Şimşek. Of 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 arkadaş.
Şu an Şimşek hızında Sırbistan'ın anasını ağlatıyoruz. Yok ediyoruz Sırbistan'ı. Tamam.
<laughs>
Kanka sen kendini öldüreceksin.
Ha. Dünya bugün yok olacak arkadaşlar. Hemen kırım şu ateşleri kullanalım. Ateş! Tak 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 tak.
Osmanlı İmparatorluğu yıkılmayacaksın sen.
Arkadaşlar gitti.
Afrika'da yıkılmış olabilir ama Avrupa'da yıkılmayacak.
Bir tane adam yok. Bu ne?
Umarım tarih bilmek suç değildir. Ya da harita bilgisi. Suç değil değil mi senin kanalda?
Yok.
O zaman
Arkadaşlar bu benim hiç sevmediğim.
sanki seni öldürecek gerçek hayat.
Evet baksana içinden bir şey çıkıyor gibi.
Çıksın.
Nereden gidiyor? Oo. Oo.
Sanki FNAF oynuyorsun. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ateş. Şu an kapıyı açsam.
Asya açtı.
Öyle onu kaydedeceğim.
Hayır. Hayır Yunanistan, seni bağımsız etmeyeceğim.
O adamı çağıracağım. Şu adam da vursun şöyle. Bütün adamları toplayacağım.
Şimdi bak kardeşim. Benimle savaşmayacaksın. Bak sonra ne oluyor görüyorsun.
Bırak da kendi kendine konuşuyor. Oha, kendi dünyamızı yapabiliyormuşuz.
Arkadaşlar sakın benimle savaşmayın.
Bırak kendi dünyamızı yapabiliyoruz.
Biliyorum.
Hem çimenler kırmızıdan olsun.
Tövbe estağfurullah.
Cehennem olacak burası.
Cehennem.
Tamam. Sular.
Agi siyah beyaz. Ay siyah beyaz diyorum.
Sular.
Siyah siyah pembe yapsaydın ya sen oraları.
Şöyle of.
Blackpink olurdu.
Yok. Şimdi bunu of bırak. Bunu kim yaptı? Burayı. Ne kadar insan olsun? Öyle piramit de koyalım. Şimdi kendi yaptığım dünyayı yok ediyorum. Oha, yeni bir şey geldi. Köpeklerin gözünden lazer çıkıyor. Arkadaşlar bu dünya bölümü de bu kadardı. Bay bay.
Bu kadar çabuk bitmiyor.